Ay arkadaşlar teknik bir sorun oldu. Şarjı bitiyor bunun. Ondan sonra ben bir şeye bastırdım. <laughs> Elhamdülillah. Cehennem odamıza geri döndük efendim. Cehennem yanıyor. Yan cayır yanıyor. Şimdi e, biraz manikür falan yapacağım bugün. Ay, ablam yok. Şimdi eşyalarını karıştırıyoruz. Karıştırırken de yüzümü uyguluyorum. İnşallah sivilce çıkmaz. E, sivilcem de var Allah'ım yarabbim yarabbim. Bu arada niye efekt niye efekt kullanmıyorsun diye soranlar varsa eğer. Şöyle kapıyı kapatayım. Aynı manzarası çıkmasın. E, efekt kullanmasını ben tam bilmiyorum. E, şeyde biraz kurcaladıktan sonra numara ya da mesaj şeyi geliyor. Ay, e, hiçbir yere tıklayamıyorum da. Ama bugün deneyeceğim. Şöyle oturalım. Bismillahirrahmanirrahim. Size kamera gözüküyor mu? Gözüküyor muyum? Burada da çok güneş var. Canım beni görüyorsunuz mu? Ay bu niye ışık? Ne oldu buna ya? Ay! Ah! Ay neredesin? Anne! Ay bahçesi. Şimdi eşyaları kurcalıyoruz. <laughs> Her neyse bacısı. Şimdi şurayı kurcalayalım. Uuu, saç şeyi miyamlası. Neyse. Bunun saçını uyguluyor. Ablam kapandı. Her neyse ben şimdi bunu yüzüme uyguluyorum. <laughs> Şaka yaptım şaka. Ben enayi miyim Allah'ını seversiniz ya. Şimdi ben bunu saçıma uyguluyorum. Ben bunu üç haftadır bir uğraşıyorum. Ay bu arada karne gününde de ben şey güzel bir video çekeceğim diye düşünmüştüm de. Dur şimdi ben şöyle yapayım ya. Görünüp durmasın. Ne diyordu? Heh. Ay okul gününden bir bahsedelim bacısı. Şu taraf vardı. Şimdi bizim okulda birisi var, tamam mı? Sürekli e, bana sataşıyordu. Yani bana. Bana sataşıp duruyordu. Ay bir keresinde de karne gününde ben telefonumu getirmemiştim. Telefonumu çünkü babama verdim. Babam çünkü e, yirmi yaşından beri tuşlu telefon kullanıyordu adam. Bu yüzden de e, ona vermek istedim. Daha da sonrasında da ondan sonra ben de dedim, anne ben telefonumu babama vermeye karar verdim dedi. Ondan sonra tamam kızım dedi. Çok e, hassasiyetli olmadı. Doğum günü geldi. Doğum gününde babama dedim, baba doğum günü kutlu olsun sana. Telefonumu veriyorum dedi. O da baya bir heyecanlandı. Baya bir heyecan. Heyecanlandı. Kız, inanır mısınız? Ay, önce bir okul şeyinden bir bahsedelim, sonra o konuya geliriz. Bomba bir konu. Ondan sonra dedi ki Elif senin niye telefonun yok işte. Senin niye bunun yok, şunun yok, bunun yok. Canım sanki sen zenginsin. Bana soruyorsun. Ay bir sinir oldum. Ondan sonra dedim ki sana ne? Dedi pardon. Ay buraya da sivrisinek ısırmış Allah'ım yarabbim. Niye üzülüyorsun kız? Her neyse. Şöyle bir yudumcuk çayımızı içelim. Şöyle tutuşuma bak. <laughs> Sanki on altıncı yüzyıldan kalma çaylardan tutuyorum. Deney yapıyorum sanki, şöyle tutuyorum. Bu arada canı çekenler varsa şimdiden özür diliyorum. Ondan sonra ben de dedim pardon sana ne dedim işte benim kişisel hayatımdan sana ne dedim. Ay bir de kombinime taktı, dedi ki Elif sen niye şöyle giyindin, işte sen niye böyle giyindin. Aslında çok e, kaba bir şey giymedim aslında. E, şöyle gri bir eşortmanım vardı, onu giydim. Şöyle bir şey giydim. Şöyle gösterebildiğim kadarıyla. Bunu giydim. Bu üstümdekini giydim. Annem yıkadı. Kirlenmişti bayağı. Bunu giydim. Bu üstümdekini giydim. Bunu giymedim ama. Bunun e, bir siyahı vardı. Siyahından giydim. Kolonya. Her neyse daha da sonra ondan sonra kıyafeti bir taktı. O da bir iğrenç bir kıyafet giymiş yani. Hava seksen altı derece. Hava mis gibi. Sanki kıyamet kopacak gibi giyinmiş. Kat kat giyinmiş. Altına da böyle em, açık saçık giyinmiş. Pardon, açık saçık bir şey giymiş. Bir de eteği kısacık.
Öyle bir şey giysem var ya annem benim ağzıma ederdi. Her neyse. Ondan sonra bana taktı. Ya Elif sen niye böyle giyindin işte ayıp değil mi? Birazcık da makyaj yapmıştım o günde. Azıcık da makyaj yapmıştım. Şunu da bir kapat gözünü seveyim ya. Şiirim hava yaptı. Ondan sonra ondan sonra ben dedim sen niye böyle açık saçık giyindin? Ondan sonra babası ondan sonra babası görüntülü aradı. aradı. Ay, onun da telef ay onun da telefonu yoktu pardon da. Ee, hani şu e, saatler var ya hani görünen saatler, hani aranan şeyler onlardan. Babası aradı, dedi sen niye açık saçık giyindin, işte sen niye böyle şöyle giyindin, işte sen niye hırka mırka bir şey almadın. Ondan sonra dedik ki baba herkes giyiyor. Bir tek şöyle yaptı. Babacığım sadece ben giymiyorum ki herkes giyiyor. Sen kimsin de babana öyle davranıyorsun ha? Sen kimsin? Kimsin sen? Kimsin? İşte böyle bir şey buldum ben de <laughs> ablamda. Ay çöplerini buraya katmış. Allah cezanı vermeye. Uuu. Kremimizi de sürelim. Tatlım senin elin göster. Göster göster elini. Kız senin çatlakların varmış ya. Dur bir saniye. Getir elini. Getir getir. Heh, aferin. Heh, tamamdır. Sür sür. Kız yüzüne niye sürüyorsun, Allah cezanı vermesin. Her neyse işte bayağı bir tartıştık bu konuyla. Konuyla bayağı bir tartıştık. Saç maşaları dışında bir şey yok burada da arkadaşlar cidden. Ay böyle bir krem buldum bu arada. Ah! Aa, vermiyor. Allah cezanı vermiyor. Yaram. Bu arada yarın em, abla annemle birlikte alışveriş çıkacağız. Kamerayı da çekeceğim. Bu neymiş? Uuu. Kaşlarımı şöyle yap. Nerede kalmıştık? İşte tartıştık bayağı. Bayağı bir tartıştık. Ondan sonra dedim ki ben senin yanında oturmam falan dedim. O da sana mı kaldım dedi. Başka bir yere oturdum ben de. Bu arada ben kavgaları aşırı severim ama o gün kavga etmek istemiyordum. Çünkü anneme söz verdim. Ben sözümü daima tutarım.
İşte daha sonrasında da kız bayağı kaşınıyor. Oha. Baya baya yaptı bu. Ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum. Kapı çalıyor gerisi. Hayır. Ben video çekiyorum. Oha, kaşlarım nasıl? Yorumlara yazın. Buradakiler kapıcısı. Ay, boğazımda kaldı, Allah cezanı vermesin. Bu arada iki abonem vardı. Biz çekti. Sen kimsin? Sen misin pardon da? Kimsin? Uuu. <laughs> Ee, saniye dakikası. Hmm. İşte daha sonra ay geçen hafta da kız karne gününden e, bir hafta önce bana söyledi. Kanka dedi, ben e, sınava pek çalışmadım. Bana kopya versen dedi. Ben de kanka ben de hiç çalışmadım. Hele ders matematikti, sınav matematikti. Ay, matematik çok kötüydü. Bu arada e, karne notunuz kaç? Hangi belge aldınız? Takdirimi teşekkürümü yorumlara yazın. İşte ben dedim kanka sana e, kopya falan veremem dedim. İşte daha sonrasında da dedi sen nasıl bir arkadaşımsın? Arkadaşlığımız bitti gitti. Senden artık konuşmuyorum dedi. Sırf kopya vermedim diye arkadaşlığımız bitti. O gerizekalı da ben pek sevmiyordum aslında ya. O gerizekalıyı çektim sevmiyordum. Ay bir tanısınız kıskan canını almak gibi bir şey olurdu. Ay bunu da ben bir sileyim. Oh my god.
Ay bir keresinde biz e, cuma e, perşembe günü son ders beden dersimiz vardı. Ama ilkokuldaydı bu konu. İlkokulda son dersti. Son ders bedendi. Bir bizim e, okulda da benim zamanımdayken o okulda da şey e, çok sık e, kıyafet şeyi vardı. Biz de e, o zamanlarda gizli gizli kıyafetlerimizi e, giyiyorduk gizli gizli. Ondan sonra dedi arkadaşım kanka gel birlikte sınıfta duralım. İstiklal Marşı törenine de katılmayalım dedi. Ondan sonra ben o zamanlarda baya çok saftım. Baya çok saftım ben o zamanlarda. Dedim tamam dedim. Ondan sonra ondan sonra hocamıza dedik hocam işte çantalarımızı alalım işte son ders bilmem ne falan böyle bir ton şey saydık. Ondan sonra hoca tamam dedi. Bu arada em, o zamanlarda beden dersine bizim em, sınıf öğretmeni giriyordu. Her neyse işte sonrasında da biz tıpış tıpış gittik oraya. Bu arada e, İstiklal töreninde de gelmeyenler, gelenler falan varsa eğer e, şey kontrol ediyorlar işte gelen var mı, gelmeyen var mı, bir şey falan var mı? İşte herkes in, zil çaldı. Herkes indi aşağı. Sınıflara kontrol etmeye başlıyor. Ay. Bunun da şarjı bitiyor ya. Arkadaşlar bu da e, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye.